Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Kırklareli Babaeski'ye tasarlanan projemizin peyzaj mimar tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Ben projenin takım lideri olarak proje hakkında kısaca bahsedeceğim. Projenin detaylı anlatımını sunumdan dinleyebilirsiniz. Arsanın konumlanması genel olarak güneş ışığından maksimum faydalanmak için yapıldı. Özellikle salon, mutfak ve kendi kullanacağı yatak odasının güneye bakacağı şekilde konumlandırdık. Bir de yapıyı belli bir noktaya konumlandırdık ki arka bahçesinin mümkün olduğunca geniş olmasını sağladık. Müşterimiz diğer projelerimizden farklı olarak iki farklı noktadan giriş istedi. Birisi güneydoğudan, diğeri de güneybatıdan olmak üzere. Genel olarak yalın malzemeler kullanıldı. Peyzaj tasarımında çok fazla ögeye yer verilmedi. İki girişimizden ilkine bakıyoruz. Yapı malzemesi olarak da çok yoğun ve farklı bir malzeme kullanılmadı. Brüt beton ve üzeri panel çit, kapılar da aynı şekilde panel çit olarak kurgulandı. Müşterimizin isteği üzerine güle oldukça yer verildi. Ve iki yola da hizmet edebilecek bir yarı kapalı garaj alanı tasarlandı. Diğer girişimizi görüyoruz. Benzer kurgu devam ediyor. Giriş kısmında müşterimiz özellikle bir ekim dikim alanı ve giriş saçağının kolonuna sarılabilecek bir sarmaşık istemişti. Biz de bu şekilde bir kurgulama yaptık ve bahçesinde bir su ögesi istediğini belirtmişti. Biz de minik bir su şelalesi konumlandırdık. Şu kısımda müşterinin istediği şeftali, armut, dut gibi meyve ağaçları devam ediyor. Bu kısımda ise kompost ve küçük bitki kasaları yer alıyor. Bunun devamında da bir kestane ağacı görüyoruz. Bunun dışında müşterimizin evden uzak kopuk bir noktada bir oturma alanı talep etmişti. Bunu da söğüt ağacıyla birlikte destekledik. Giriş kısmında kiraz ve vişne ağacı konumlandırıldı. Kiraz ağacı girişe daha yakın konumlandırıldı. İlkbaharda çiçeklerinin verdiği romantik havayı müşterimizin de çok hoşuna gittiği için bu şekilde konumlandırdık. Genel olarak projeyle ilgili bundan bahsedebilirim. Sizin de yorum ve önerilerinizi alabilirim.
Teşekkürler İlknur Hanım. Projeye baktığımızda bu zamana kadarki yapmış olduğumuz tasarımlar arasında en sade peyzaj tasarımı olduğunu söyleyebilirim veya en sade peyzaj tasarımlarımızdan bir tanesi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani peyzaj alanında genel kullanıma baktığımız zaman yani ihtiyaçlar doğrultusunda yapılmış fakat ihtiyaçlar doğrultusunda biraz daha iyi kurgulanmaya sanki ihtiyacı olan bir tasarım görüyorum burada. Giriş tarafımızdan baktığım zaman yapıda iki tane giriş alanımız var. Bu tabii müşteri isteğiyle beraber ikisinin de araç yolu olarak kullanılmış olabilir. Fakat zaten küçük olan bir bahçe alanımızda iki tane bu şekilde araç girişi yapıp ikisini de en uç köşede birleştiriyor olmak arsamızdan kıstığımızı göstermekte bize. Yeşil alanı daha fazla görebilirdik. Belki de bitkilendirmeyi daha fazla görebilirdik. Ama sert zemini görürken daha çok araç için olan sert zemini burada gözümüze çarpıyor ve beni biraz genel kurguda rahatsız etti. Sonrasında bazı tasarımda isteklerimizi yansıtmışız, evet, ama tasarımdaki isteklerimizi yansıtırken bazı alanları kullanışlılığını göz ardı etmiş olduğumuzu söylemeliyim sizlere. Giriş tarafına geldiğimizde giriş evimizin tam ana girişinde malzeme çeşitliliğinden ve kullanışsızlıktan beni biraz yordu. O da neyden kaynaklı? Evde kullanılan, evin cephesinde kullanılan taş malzemesini bu giriş merdivenlerinin yan tarafındaki malzemede görmek isterdim. Yani benzer oranda bir taş var. Fakat taş orada değişmiş, farklı bir malzemeye dönmüş. Sonra merdivenlerin yan tarafında burada bir saksı konulmuş oraya. O saksının yan tarafında da normal bir şekilde devam ediyor ama ayırıcı sadece bir saksı var. Saksının içerisi de saksının dışı da bitki olarak devam ediyor. Burada saksıya gerek var mıydı? Onu bir sorguladım. Sonrasında arka tarafında müşteri bir su görmek istiyorum demiş. Fakat burada sanki tutup koymuşuz. Yani herhangi bir iz veya herhangi bir tasarımla alakalı bütünleştirme burada göremedim. Bunlar gözüme çarptı. Bunlar beni açıkçası biraz rahatsız etti. Onun haricinde zaten rahat, ferah bir bahçe alanı kurgulamak istemişiz burada. İşte bostan alanı olsun. Burada saksılarla beraber kurgulanan bostan alanları hoşuma gidiyor açıkçası benim. O yüzden en rahat veya en iyi hissettiğim bakış açısı olarak bu açıyı söyleyebilirim. Onun haricinde genel olarak zaten yapıyla beraber uyumlu olabileceğini söyleyeceğim sade bir peyzaj tasarımı görüyoruz. Sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
İlknur Hanım, sizin ve ekibinizin eline emeğine sağlık. Müşterinin net olduğu peyzajlarda çok fazla yorum yapmayı çok sevmiyorum. Çünkü kendi kafasında bir kurgu var ve bir yaşam biçimi var. Biz onu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Olumlu yönlerinden bahsedebilirim sadece. Ben tel çitleri çok sevmiyorum projelerde ama tel çiti bu şekilde sarmaşıklarla kapatmak çitin olabilecek en iyi hali diye düşünüyorum. Çünkü görünmemesi çok daha iyi bir görsel ortaya çıkarıyor. Giriş alanındaki kolonu sarmaşıkla kaplamak müşterimizin isteğiymiş. Bence çok da iyi bir isteği var burada. Girişi çok daha tanımlı hale getirmiş ve keyifli hale getirmiş. Girişi de bayağı tanımlı hale getirmiş bu durum. Bir de söğüt ağacının altındaki oturma alanıyla alakalı.
Ben söğüt ağaçlarını çok severim. Altında oturmuşluğum da çok vardır böyle. 10 yıl, 15 yıl yaşadığım yerde bu şekilde bir söğüt ağacı vardı ve biz hep altında bu şekilde bir oturma alanı oluşturmuştuk. Ve doğal bir örtücü kullanmanız da çok güzel olmuş. Genelde yapay örtücüler kullanıyoruz. Bu şekilde doğal bir örtücüyle alanı çok daha güzel bir hale getirmişiz. Ama şunu sorguladım. Şimdi tam söğüt ağacı alanın ortasında olduğu için orada bir şeyler yemek istediğinizde ya da birlikte bir vakit geçirmek istediğimizde acaba o görüş açımızı keser mi? Biraz daha geri plana alsaydık söğüt ağacını, onun gölgesi yine bize yeterli diye düşünüyorum. Ortasında boş bırakıp bir masa atılabilirdi, bir ateş çukuru yapılabilirdi. Belki o şekilde çok daha keyifli bir alan da olabilir diye düşünüyorum. Bu haliyle de çok güzel ama geliştirilebilirlik noktasında baktığım zaman bunu düşünüyorum. Sonuç olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim. Emeğinize sağlık, müşterimize keyifli oturmalar diliyorum.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Şimdi yorumları almak için sözü peyzaj mimarımız Merve Hanım'a bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Türker Bey. Şöyle en baştan bir değerlendirmeye başlarsak <laughs> Türker Bey'in ve Nazlı Hanım'ın söylediği şeylere tabii ki katılıyorum. Özellikle bu plan kurgusunda baktığım zaman yeşil alanı oldukça yiyen bir araç yolu görüyoruz. Aslında sanırım yayayı ve araç yolunu ayırmak istenmiş müşterinin talebiyle. Fakat burada mesela araç girişinde bu kenarlardaki şeyleri görüyoruz, gülleri görüyoruz. Orada hani çok da rahat bir araç çıkışı olmadığını görüyoruz. Hani orada refüj çok gerekli miydi, değil miydi? O tartışılır gibime geliyor. Girişe gidersek aslında mesela burada ben de Türker Bey'e katılıyorum. Çok fazla bir malzeme kullanılmış. Zaten arkada bir bostan alanı varken ön tarafta da evin girişinde bostan şart mıydı diye bir düşündürüyor. Belki de burada işte yine süs bitkileri kullanılabilirdi, tercih edilebilirdi. Hani madem burada bir su ögesi kullanılmış, işte hoş sesi olsun, güzel gözüksün diye düşünülmüş. O zaman yanında da hoş görünümlü bir Japon bahçesi gibi, taş bahçesi gibi bir şey tercih edilebilirdi. Bununla birlikte hep aynı malzemenin kullanılması, baskı betonun kullanılması yapının mimarisini biraz arka plana atmış. Burada bu resimden çok net görüyoruz onu. Bu görseli değiştirmeyelim. Burada dut ağacını görüyorum. Dutun, bademin ve söğüdün olabildiğince yapıya uzak konulması gerekiyor. Bu müşterimizin talebiymiş. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yine ben peyzaj mimarı olarak yorumluyorum.
Şimdi oturma alanına geldiğimizde de şöyle, yani söğüt altında oturma fikri oldukça güzel, hoş. Ama mesela arka tarafta bir su ögesi kullanılmışken burada da ben çeşme yerine o tarz bir şey beklerdim. Hani o arkadaki çeşme bana hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece fonksiyon olarak bitkileri sularken işine yarayabilir müşterinin. Bununla birlikte burada eğer oturulacaksa, yemek yenecekse Nazlı Hanım da söylediği gibi çok da fonksiyonel gözükmüyor. Ve hani temizlemesi açısından da düşündüğümüzde orada bence farklı bir şey tercih edilebilirdi. Bir de bu kurgu olarak mesela burada eve girdiğimiz zaman ben arka bahçeye gitmek için tretuvara kadar yürümek zorundayım veya arka bahçede verandadayım. Söğüt'e giderken, Söğüt altı oturma alanına giderken yağmurlu bir zamanda çime basmak zorundayım mesela. Hani orada bir belki bir adım taşı kullanılabilirdi. Ama onun dışında trotuar kullanılması, drenaj sağlanması gibi şeylerde sıkıntı yok. Mesela burada bir çeşme gördük. Bitki sulanması için bu düşünülmüş anladığım kadarıyla. Artezyen mi olacak bilmiyorum ama bunun dışında bir mesela depo düşünüldü mü bu ev için? Çünkü oldukça büyük, geniş bir bahçesi var. İşte sulama sistemi vesaire, hani böyle şeyler düşünüldü mü? Onu merak ediyorum, size onu soracağım.
Teşekkürler Merve Hanım. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve önerileriniz için öncelikle teşekkür ederim. Genel kanı sert zeminin çokluğuydu. Aslında şöyle, sert zeminin çokluğu konusunda haklı olabilirsiniz ama müşterimiz evin farklı noktalarında oturabilirim. Yani ben zaman geçirebilirim. Örneğin şu kısımda yani güneşin dönüşüne ve açısına göre geçirebilirim. O yüzden bundan çekinmeyin dedi. Tabii şu kısımlarda bunu tolere edemeyebiliriz ama şu kısımlarda farklı oturma alanları, çünkü dışarıda oturmayı çok seviyorum diye belirtmişti. Benim için bu sert zeminler hiç sıkıntı değil. Bir de şöyle, şu an mevcut açılmış yol şurası, burası sonradan açılacak. Tabii o zamana kadar burayı kullanıyor olacak müşterimiz. Sonrasında da aslında evinin girişine yakın olan bir park alanı varken neden uzaktan gelsin gibi bir kurgudan dolayı bu şekilde kurgulandı. Tabii ki süreç içerisinde müşterimiz de bu hep fikir alışverişi yapılarak karar verilen bir şey oldu. Bunun dışında girişin yoğunluğuyla ilgili bir yorum var. Haklı olabilirsiniz. Bence de bu kısım bir daha değerlendirmeli. Burada bir tane malzeme varken yine niye ahşap devam ediyor? Ve saksı gerçekten daha evin tasarımına yakın bir tasarım yapılabilirdi. Bunu değerlendirmeliyiz. Ekim dikim alanına gelmişken şundan bahsedeyim. Şöyle arka tarafta bir ekim dikim alanı varken burası niye yeniden bir ekim dikim alanı olarak kurgulanıyor? Daha farklı bir kurgu olamaz mıydı diye sormuştunuz. Burada şöyle, müşterimizin bir de kız kardeşi var. Kız kardeşi Geldiği zaman bir ekim dikim alanı istiyor. Biraz sevimli bir hikaye ama müşterimiz kendi saksı bahçelerini kullandırtmayacak, bu kısmı kullanacak aslında. Ondan kaynaklı alternatif bir ekim dikim alanı diye kurguladık. Şöyle aslında yeşil alanın yenildiğine dair hani genel bir kanı var ama aslında müşterimizin bakabileceği yeşil alanı bu kadar zaten. Hatta bu bile çok. Çünkü çokça ev değiştirmiş ve bundan daha fazlasının bakılması, özellikle çim olduğu için bakımı zor olacağı için geri kalan kısmı da zaten biz normal toprak alan olarak bıraktık. Aslında daha fazla yeşil alan istemiyordu müşterimiz. Özellikle hani kendi yaşantısından çıkan bir durum olduğu için. Söğüt ağacının görüşü kesmesiyle ilgili hani bu yeniden değerlendirebilir ama aslında çok şu açıdan görürsek eğer aslında aşırı açıyı kesen bir şey değil ama yeme içme için değil de daha çok yemek için değil daha çok bir şey içerken muhabbet ve sohbet amaçlı müşterimiz bizden böyle bir alan talep etmişti. Tabii ki çok farklı şekillerde kurgulanabilir. Bir tasarım, hani tek bir tasarım diye bir şey yok. Sanırım bütün soruları cevapladım. Tekrardan öneri ve yorumlarınız için teşekkür ederim.
Teşekkürler İlknur Hanım. Kırklareli'ne tasarlanan projemizin peyzaj mimari değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.